Ayağın, ayağına ne takıldı?
Dur be, dur bacağım geçti dur.
Ayağına ne takıldı ama bak bakayım. Ha? Bak gördün mü? Bak görüyorsun, ondan sonra kızıyorum ha. Hadi gel, ver elini. Aferin.
Ha, nereye çıkmış şu anda?
Geldik geldik, eve geldik. Bak az kaldı. Eve gidiyoruz.
Hadi lan benim kopardığımı memeler matba çıktım bırak.
Tamam. Git bak de. Ya Allah hadi hadi.
Gidemiyorum dur be.
Tamam ben seni götürüyorum hadi.
Mikroplar soruyorum size şey burayı ki.
Sorma. Hep kanal. Bırak da ya. Heh. Asılma, asılma, asılma. Tamam, tamam.
Tut benden, benden tut teyze. Tut benim boynumdan.
Hayır,
Tut boynundan tut anne, asılma, boynundan tut.
Hadi lan bırak.
Tamam tamam, az kaldı, hadi sen tut ya. Asılma sen, tut.
Anam bırak oğlum, öldüm oğlum.
Tamam anne, tamam hadi.
Yukarı it biraz daha sırtıma doğru.
Tamam götürdüm.
Bırak oğlum, ben çıkacağım, bırak oğlum, bırak.
Tamam.
Anneciğim.
Çek.